Merhabalar arkadaşlar, Yayın Denizi YouTube kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda Yayın Denizi Paragraf Soru Bankası, paragrafta yapı konusunun test dördünün sorularını birlikte çözmeye çalışacağız. Birinci sorumuzdan başlayalım arkadaşlar. Evet. Bu parça aşağıdakilerden hangisiyle tamamlanırsa parçanın ana düşüncesi son cümlede verilmiş olur. Ana düşünce özelliklerini taşıyan, kesin bir bitiş bildiren, açıklanmaya müsait, paragrafın yazılış amacı olabilecek güçte bir cümle olması gerekiyor. Sanatçımızın ilk dönem öykülerinde yoğun bir şekilde ölüm teması nerede? Öykülerinde. Ayrıca korku ve yalnızlık gibi temaları da yine öykülerinde işlemiş. Ölüm, korku, yalnızlık. Ne tesadüftür ki bin dokuz yüz yirmi sekiz yılına rast gelen bu ilk öyküleriyle aynı yıllarda yayımlanan şiirlerine baktığımızda öyküleri şiirlerine ortak temaları görüyoruz. Ölüm, korku, yalnızlık. O kadar ki şiir ve öykü gibi birbirine uzak iki tür olmasa aynı tema ve konular tekrar işlenmiş diyebiliriz. Özet olarak arkadaşlar yukarıda söylediğini özetleyecek ifade, en kapsamlı ifade. Sanatçının bin dokuz yüz yirmi sekiz yılında yazdığı şiir ve öykülerine baktığımızda karşımıza çıkan manzara ne olacak? Ölüm, korku, yalnızlık arkadaşlar. Sanatçının gerek şiirlerinde gerekse öykülerinde sadece ölüm, yalnızlık, korku gibi metafizik konuları işlediğidir. Arkadaşlar dikkat edin, özet olarak anahtarından E'deki bilgiye ulaşırız. Arkadaşlar A'da da benzer bir ifade var ama sadeceden sonra ne demiş? Sığ bir sanatçı. Sığla alakalı arkadaşlar herhangi bir çıkarımda bulunamayız. Kapsam dışı. Dolayısıyla cevabımız A ile E arasında kalsa da öğrenci E olmalıdır. Diğer sorumuza bakalım arkadaşlar. Ve devam edelim. Evet. Bu parçada boş bırakılan yere düşüncenin akışına göre hangisi getirilmelidir? Dikkatle bakın arkadaşlar. Boş bırakılan yer burası ve boş bırakılan yerden önce bir ama var. Ama nedir? Yön değiştiren bir bağlaçtır arkadaşlar. Bir önceki cümle olumluysa onu olumsuz yapacak, olumsuzsa olumlu yapacak. Buraya geldiğimiz zaman biraz hız düşürerek. Doğumunun yüzüncü yıl dönümünde rahmetle anacağımız Cemil Meriç, Bu Ülke adlı yapıtında ilk kez karşılaştığımı hatırlıyorum. Müstarip kelimesiyle. Tuhaf bir kelimeydi doğrusu. Yaşım on altıydı. Ne anladığımı tam olarak ben de bilmiyorum ama bilmiyorum dedi. Ama arkadaşlar olumsuzu olumluya çevirmesi lazım. Ben de bilmiyorum ama Oradan belirli bir iz kalmış zihnimde diyebilir miyiz? Diyebiliriz. Bugün müstarip sözünü daha iyi anlıyorum diye, diyemeyeceğimizi bir sonraki cümle karar verecek. O gün bugündür aklımda bu kelime, bunu olduğuna da arkadaşlar bir sonraki kelime karar verecek. İz bırakmamıştı bende, olmaz, kapsam dışı olur, çelişir. Beni etkilemişti, bu da olabilir. Şimdi arkadaşlar şunu gönderdik. Şunun olabileceğini gördük. Diğerleri arasında karar verirken cümlenin devamına bakmamız lazım. Bu zaman içinde beni bir yerlere götürdü arkadaşlar. Anlıyorum ifadesini buradan göndeririz arkadaşlar. O gün bugündür aklıma beni bir yerlere götürdü. Bu yazı o izden, dikkat edin, iz anahtar kelime arkadaşlar. İz. İz, dolayısıyla cevabımız E olacaktır. Diğerlerini elememizi gerektirecektir. Bu tip sorularda öncesinde sonrasında kullanılan kelimelere, o kullanılan kelimelerin hatta çağrışımlarına dikkatle bakmamızda fayda var arkadaşlar. Diğer sorumuza bakalım. Bu parçada boş bırakılan yere düşüncenin akışına göre aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? Boş bırakılan yer şurası arkadaşlar, cümleden önce Necati Cumalı var ve çünkü ifadesi var. Önemli bir araç bizim için arkadaşlar. Anahtar, çünkü, çünkü ifadesi gerekçe bildiren bir bağlaçtır. Dolayısıyla çünküden önce neden bölümü olmalıdır. Bakalım, bir gün radyoda şiirini dinlediğimiz Necati Cumalı'nın ne? Şiir. Ertesi gün televizyonda filme uyarlanmış bir hikayesi, filme uyarlanmış hikaye görürseniz şaşırmayın. Hemen akşamına sahnede bir piyesini de seyredebilirsiniz. Farklı türlerde eser verdiğini söyleyebiliriz. Çünkü bunun gerekçesini söyleyecek. Necati Cumalı arkadaşlar, halkın sevdiğini henüz bilmiyoruz. Ee, şöyle diyebiliriz ama farklı türlerde eser veriliyor ve ilgili yayın evleri bunu yayınlıyorsa, uyarlanıyorsa sevdiği yorumuna buradan ulaşabiliriz. Ama farklı türlerde eser vermesi bizi üretken anahtarına götürür arkadaşlar. Halkın sevdiği üretken bir sanatçıdır. Çalışmasına ve eser vermesine yirmi dört saat az geliyor. Çok fazla çalışıyor, uygun. Cevabımız E olacaktır arkadaşlar. Dördüncü sorumuza bakıyoruz. Bu parçada boş bırakılan yere düşüncenin akışına göre hangisi getirilmeli? Boş bırakılan yere dikkat edin arkadaşlar. Ortalarda önceki ve sonraki ifade önemli ama yine bizim için anahtar vermiş mi? Vermiş. Çünkü ne yapıyor? Gerekçe bildiriyor. Biz de bunu yorumlayarak cevaba karar veriyoruz. Şimdi birinin ölümünden hemen sonra onun hatıralarını dile getirmek maksadıyla yazılan eserler de biyografi türüne girer. Biyografi ile alakalı ölümünden hemen sonra hatıralar. Bu eserlere nekroloji adı verilir. Ölümden sonra. Bitirdik. Bu, es- bu tür eserlerde ele alınan kişi yakından tanınan biri olduğu için ayrıntılı biçimde anlatılır. Nasıl anlatılır? Ayrıntılı biçimde. Ne var ki bu eserlerde, bakın burada bir anahtar daha var. Olumsuz bir şey söyleyecek. Ne var ki dedikten sonra. Çünkü ayrıntılı anlatır. Ne var ki bu eserlerde olumsuz bir şey arıyoruz arkadaşlar.
Yazarın tarafsızlığına güvenilemez. Dikkat edin. Ee, anlatılanlar genelde ölümle ilgilidir. Nesnel ve somut olaylar aktarılır. Sadece duygusal paylaşımlar yapılır. Şu da nokta koyalım. Yazarın samimiyeti inandırıcı değildir. Bakın şu an hepsi olabilir arkadaşlar. Bunun çünküden sonraki kısım çok önemli. Hem yakından tanıması hem de ölümün üzerinden çok zaman geçmemesi nedeniyle yazar tanıttığı kişiye hissi bir tavırla yaklaşır. Nedir? Duygusal. Duygusal yaklaşıyorsa arkadaşlar tarafsızlığına güvenilmez arkadaşlar. Dolayısıyla cevabımız ne olmalı? E olmalı. Bir dikkat edin. Şurada da duygusal ifadesi var. E sadece duygusal paylaşımlar yapılır. Sadece bunu zayıflatıyor. Ama yazarın objektifliği ifadesi olunca arkadaşlar dolayısıyla tarafsızlık ifadesine dönmemiz lazım. B çeldirici olur. Cevap E olur. Beşinci sorumuza bakalım. Bu parça aşağıdakilerin hangisiyle tamamlanırsa parçanın anlam bütünlüğü korunmuş olur. Oysa dedikten sonra özellikle tartışma paragraflarıysa arkadaşlar bu tip ifadelerden sonra çoğunlukla ana düşünce gelir. Metni özetleyen cümlelerdir. Bu anahtarları bilerek soruya şimdi yaklaşmaya çalışalım. Ülkemizde Selçuklu devrinden beri bizim memleketimizin adını Türkiye, Türkmenya koyacak kadar bizi tanıyan, arşivler ve kaynakların çoğunu barındıran İtalya, Venedik, Floransa ve bilhassa Vatikan arşivlerini inceleyecek İtalyanca bilen kadrolarımız yetiştirilememiştir. Evet, bir olumsuz eleştiri var. Bu kadrolar yetiştirilememiş. Bu çok büyük bir eksikliktir. Slav teknikleri konusunda henüz emekleme döneminde bile değiliz. Oysa arkadaşlar, emekleme döneminde bile değiliz. Olumsuz eleştiri oysa bir öneri getirmeli. Dikkatle bakın. Bunlar olmadan Türk tarihi tam anlaşılamaz arkadaşlar. Dolayısıyla şöyle hızlıca bakıyorum arkadaşlar. Çeldiricisi de yok. Cevabımız Ceyhan olacaktır. Altıncı sorumuza bakalım. Bu parçada boş bırakılan yere düşüncenin akışına göre hangisi getirilemez? Dikkat edin. Boşluktan önce son cümle muhtemelen ana düşünce olacak. Newton dedi ve anahtar ifademiz var mı? Bu yüzden. Belki de bu yüzden. Yukarıda bir şey söyleyecek arkadaşlar. Burada onun gerekçesini söyleyecek. Gerekçe arayacağız. Yani neden sonuç cümlesinin neden kısmını arayacağız. Dolayısıyla bir önceki cümle bizim için önemli. O zaman hızlıca buraya kadar gelelim ve bakalım. Kütle çekim yasası ve aynalı teleskop dahil pek çok önemli bilimsel gelişmenin altına imza atan Newton, sıradan bir çiftçi ailenin çocuğu olarak dünyaya geldi. Sıradan çiftçi ailesi. Prematür, erken doğan Newton zayıf ve çelimsiz bir bebeklik dönemi geçirdi. Buradaki anahtar da zayıf ve çelimsiz bebeklik.
Amcasının desteğiyle yörenin sayılı okullarından birine yazıldı. İyi bir okul. Ne var ki arkasından olumsuz, okul yılları pek mutlu geçmedi. Bedensel olarak zayıf ve çelimsiz olan Newton, okul arkadaşları tarafından hırpalanarak horlandı. Newton'un ileride dikkat çeken, çekingen, geçimsiz ve kuşkulu kişiliğinin bu acı deneyimlerin izlerini yansıttığı söylenebilir. Dikkat edin, olumsuzluk. Belki de bu yüzden Newton ne olacak arkadaşlar? Dikkatle bakalım. Belki de bu yüzden Newton bilimsel ilişkilerinde bile yaşam boyu tatsız sürtüşmekten kurtulamaz. Bu olumsuzluk yansır mı? Olabilir. Hayatı boyunca kimseyle en ufak bir anlaşmazlık dahi yaşamamıştır. Uzak. Her şeye şüpheyle yaklaşmış olur. İnsanlardan sürekli kaçmış olur. İçine kapanık olur. Arkadaşlar olamayacak seçenek, getirilemeyecek seçenek B olacaktır. Diğer sorumuza bakalım. Evet arkadaşlar. Evet, bu parçada boş bırakılan yere düşüncenin akışına göre aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? Arkadaşlar bakalım. Metin uzun arkadaşlar. Boş bırakılan yer ortada. Velhasıl gibi bir anahtarımız var. Özetle demek arkadaşlar. Toparlayacak olursak demek. O tip anlamlar içerir. Bu da anahtar kenarda dursun. Parça uzun. İsterseniz bu tip sorularda yaptığımız yöntemimizi kullanalım. Acaba hangisi getirilebilir? Önce ona bakalım, sonra metne bakalım. Risk sözcüğünün kökü Arapçaya dayanır. Bu mu acaba? Rızık her zaman tehlikededir, garantisi yoktur. Bu mu acaba? Kelime bir balıkçılık terimi olarak kullanılmıştır. Bu mu acaba? Portekizli balıkçılar kelimeyi böyle almışlardır. Bu mu acaba? Rızk kelimesi değişerek risk haline almıştır. Bu mu acaba? Bakalım. Risk sözcüğünün kökeniyle ilgili pek çok farklı rivayet vardır. Cümlemizin konusu risk sözcüğüymüş. Bunlardan en ilginç olanı ise Arapça rızık kelimesine dayandırılan rivayettir. Arapça rızık. Bu rivayete göre Portekizli balıkçılar Endülüslü Müslüman meslektaşlarının denize açılırken birbirine Arapça rızkın bol olsun dediklerini sık sık duyarlar ve kendilerine bu kelimeyi riziko şeklinde kullanmaya başlarlar. Ancak rızık ya da riziko hiçbir zaman garanti altında olan bir şey değildir. Anahtarlarımızdan birisi bu. Bir kayık dolusu balık yakalayabilirsiniz ama biraz sonra bir fırtına çıkar, dalgalar kabarır ve bütün hasılatınızı bir anda kaybedebilirsiniz. Velhasıl deyince bu ifadeyi özetleyecek arkadaşlar. Hangisi uygun?
Rızık her zaman tehlikededir, özetleyen ifade ve garantisi yoktur. İşte rızkın bu bıçak sırtı özelliği, yani garantisi olmaması özelliği, Portekizce riziko yani tehlike manasına intikal etmiş, Batı dillerine eğilmiş. Rivayetlerden birisi bu. Uygun olan ifade de B olacaktır arkadaşlar. Burada velhasıl ifadesinin işimizi kolaylaştırdığını, bu anahtarlardan yararlandığımızı lütfen unutmayın arkadaşlar. Şimdi uzun bir sorumuz, tamamını ekrana yansıtmamız zor olacak arkadaşlar. Dikkatle bakalım. Burada arkadaşlar soru cevap şekliyle gazeteci bir soru soracak, hayvansever bir cevap verecek. Gazeteci bir soru soracak, hayvansever cevap verecek şeklinde yeni nesil sorularımızdan. Şimdi soruyla cevap bir bütün olduğu için arkadaşlar cevabın içerisinden soruyu tahmin etmemiz mümkün. Şimdi soruyu bilmiyoruz. Cevaba bakalım ve tahmin edelim, sonra uygun seçenek bakalım. Küçükken kendime söz vermiştim. Bir şey için söz vermiş. Önce uzun yıllar sokak hayvanları için çalıştım. Sokak hayvanları için çalışmış. Ama zaman içinde gördüm ki, ama dediğimiz zaman yön değişiyor. Sokak hayvanları içerisinde özellikle felçli, yaşlı ve tedavisi olmayan hastalıklara yakalanan sokak hayvanlarının gideceği yerler yok. Barınaklarda uyutuluyor. Öldürülme ifadesi yerine uyutuluyor kelimesi kullanılıyor arkadaşlar. Her canlının bir şansı hak ettiği düşüncesiyle engelli hayvanlara odaklandım. Cevabın içerisinde özellikle engelli hayvanlara odaklanmakla alakalı bir ifadeler söz konusu olduğu için sorunun içerisinde de engelli hayvanlarla alakalı soru olması gerekiyor. Şimdi birinci sorulara bakalım. Engelli, hasta, felçli ya da yaşlı hayvanlara yardım etme fikri uygun mu arkadaşlar? Bir, uygun. Nasıl bir çocukluk geçirdiniz? Hayvan etkisi. Engelli hayvanlar var mı? Yok. Sokak hayvanlarına yardım etme fikri. Burada engelli hayvanlar var mı? Yok. Sadece birinci cümle birinci soruya bakıyorum. Barınakların hayvanlara iyi bir ortam sağladığını söyleyebilir miyiz? Ana konumuz barınaklar değil. Bir olumsuzluk olarak değindi sadece. Bu kadar acı çeken hayvan varken neden bakıma muhtaç hayvanlar? Bakıma muhtaç derken arkadaşlar aslında neydi? Anahtar kelimeler felçli, tedavisi mümkün olmayan, yaklaşım olarak biraz eh, yani A varken E de A'ya yakın çeldirici olarak düşünülebilir. E şimdi ikinci sorumuza bakalım. Buradan A olabilir'i gördük. E de minicik göz kırptı. Yani şu an cevap versek ve tek soru olsa A, sorunumuz yok. Ama ikinci soruda olduğu için ve böyle bir ihtimal olduğu için ikinci metni de aynı şekilde gözden geçirelim. Yine gazeteci bir soru sormuş, e, hayvansever de cevap vermiş. O cevabın içerisinde soruyu tahmin edeceğiz. Şu ana kadar yüze yakın felçten kalkıp yürümüş, hayata tutunmuş hayvanı gördüğüm ve ölümün kıyısından kurtarma imkanına sahip olduğum için kendimi çok şanslı hissediyorum. yüz tane hayvanın canını kurtarmış. Bu tarif edilemez bir duygu.
Çünkü gerekçesini söylüyor. Öleceğini bilerek kendini tamamen bırakmış, her şeyi kabullenmiş olan bu canlıların iyileşip koşmaya başlamasını görmek inanılmaz mutluluk verici bir duygu. Duyguyla alakalı arkadaşlar bir soru arayacağız. Engelli hayvanlara yardım etmek sizde ne tür duygular? Dikkat edin, duygu, duygular cevabın içerisinde var. Şimdi E'den şüphelenmiştik. E'ye bakalım arkadaşlar. A mı E mi? Hayvan bakımı özel bir eğitim aldınız mı? Bunun cevabı olmadığı için E'yi eliyoruz arkadaşlar. Dolayısıyla cevabımız ne olacaktır? Her iki soruya da cevap verdiği için A olacaktır. Bu sorumuzla bu testimizin de sonuna geldik. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Başarılar diliyorum.